Evet, çaylarınızı getirdim. Al bakalım kızım. Senin tabağın niye boş? Biraz yemek vereyim.
Hayır anneanne, biraz daha yersem patlayacağım.
Hadi ama kızım. Günler sonra ilk kez birlikte kahvaltı ediyoruz. İkinizin sabahları hep acelesi var. Ben siz gidince yalnız kahvaltı yapmak zorundayım.
Nereye?
Geliyorum. Buraya neden geldin? Bana ofiste yeterince hakaret etmediğini mi düşündün?
Purvi, misafirle bu şekilde mi konuşulur? Lütfen geç buyur. Aa, üzgünüm bayım. Şey, lütfen geçin, buyurun.
Bir dakika. Bana buraya neden geldiğini hala söylemedin.
Seninle konuşmak için.
Ne hakkında?
İşin hakkında.
Ben o iş hakkında konuşmak falan istemiyorum. Sen istediğini yapmadın mı? Şimdi sıra benim sıram, tamam mı?
Bak, aceleyle alınan kararlar genelde yanlıştır.
Bu Baydiki ve Aşna'nın oğlu mu yoksa?
Sakinleş ve düşün. Verdiğim süre on dakika.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Hak ettiği gibi davranıyorum.
Bir dakika. Ona böyle davranmamalısın. O şirketin yeni sahibi. Hatasını anlamış, seninle konuşmak için buraya kadar gelmiş. Bu kadarını anlayamıyor musun Purvi?
Anlıyorum anne ama tavırlarına katlanamıyorum işte. Sanki herkes salak da bir tek onun aklı var gibi davranıyor.
Peki ne yapmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Purvi, biraz düşün. Kaba olması onun kişisel meselesi. Başkalarına nasıl davrandığı seni ilgilendirmez canım. Ayrıca bir konuşsan belki mantıklı biridir.
Ama...
Bir dakika. Beni bir dakika dinle. Şimdi git, sakince konuşmaya çalış. En azından bir kereliğine.
Anne!
Lütfen hadi gel, yürü, yürü.
Dinliyorum. Ne söyleyeceksen söyle.
Harika. İki dakika kala doğru kararı verdin. Çok iyi. Aa,
Sağ ol anneanne. Evet, ne diyordun?
şey ya, burası bunun için pek uygun değil, değil mi? Ofise gitsek daha iyi.
Neden? Konuşalım. Ben burada bir sorun görmüyorum.
Şey ama ben görüyorum. Ayrıca ofiste imzalamanı beklediğim bir sürü belge var. Gidelim mi?
Peki tamam.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Ee, Purvi, Purvi. Araba burada.
Senin zamanı önemsemediğini biliyorum. Ama ben önemsiyorum. Sen kendi bildiğin yolda git. Ben de kendi bildiğim yolda giderim.
Hızlı olalım.
Anlamıyorum. Bu kadar yıl sonra Archana neden boşanmak istedi?
Düşüncelere dalmış durumdayım.
Güzel yer. Sessiz, sakin. Düşünmek için hep buraya geliyorsun. Bu yüzden seni arayıp ulaşamadığımda ben de buraya geliyorum. Archana'yı mı düşünüyorsun? Hayır, neden düşünesin? Sonuçta ona değer vermiyorsun, değil mi? Bu arada Arjun onu görmüş ve işten çıkarma kararı vermiş.
Ama neden?
Çünkü ona ters davranmış.
Hayır efendim. Bu mümkün değil. Archana böyle bir şey yapmaz.
Ama yapmış Manav. Şirketi arayıp yöneticiden teyit aldı.
Hayır, hayır olamaz. Archana böyle bir şey yapmaz. Her zaman sakin biri olmuştur.
Manav, ben Archana'dan bahsetmiyorum.
Öyle mi? Peki kimden bahsediyorsunuz?
Archana'nın kızından. Bunu neden yapıyorsun? Böyle yaşayarak eline ne geçiyor? Artık karar vermelisin. Archana'yı istiyor musun ve eğer istemiyorsan evliliğini bitir. Sonsuza kadar ikilem içerisinde nasıl yaşayabilirsin? Bu mümkün değil.
Evet, haklısınız efendim. Ben kararımı verdim.
Öyle mi?
Evet. Archana'dan boşanıyorum.
Ne? Boşanma mı? Bunca yıldan sonra? Nasıl?
Ben değil. Archana işlemleri başlatmış. Ve belgeleri imzalamış. Madem bu kadar senedir bunu düşünüyordu, neden daha önce yapıp beni de acıdan kurtarmadı ki?
Buna inanmıyorum.
Başta ben de inanmadım. Ama gerçek bu.
Tamam. Peki sen ne yaptın? Sen de imzaladın mı?
Hayır efendim. Önce ona bir şey sormak istiyorum. Bunu neden şimdi yapmak istedi?
Saçma gelebilir ama on sekiz yıldır böyle kötü hissetmedim. Neden bilmiyorum.
Ben Archana ile konuşayım mı?
Hayır efendim. Kendim konuşmak istiyorum. Sadece kendimi toplamak için zamana ihtiyacım var.
Öyle olsun Manav.
Tamam. Ne istiyorsun?
Seni buradaki işine geri almak tabii. Çünkü ne yazık ki sana ihtiyacım varmış.
Ne?
Boş ver. Anlamazsın. Yarınki toplantı. Bunun için sana ihtiyacım var. Yarına kadar sunumu hazırlamanı istiyorum. Şirketle ilgili tüm finansal detayları ve kredi notunu dahil et. Ayrıca yarın şirketin devri tamamlanacak ve bu devirle ilgili her ayrıntıyı, her detayı, her küçük ayrıntıyı hazırlamanı istiyorum. Yarın elimde olsun. Bir de dosyayı güncellememiz gerekiyor. Yarın akşama kadar güncel dosyayı bekliyorum. Anlaşıldı mı? Ve bir de bir görevin daha var.
Buyurun.
Çık dışarı.
Ama zil.
Çalışıp çalışmadığına baktım.
Bu neydi şimdi ha?
Boş ver, anlamazsın. Şimdi söyler misin? Sadece konuşabiliyor musun yoksa ara sıra dinleyebiliyor musun?
Nasıl yani?
Yani sen karşındaki insanı da ara sıra dinler misin?
Lafı uzatma da ne demek istiyorsan söyle.
Ne sanıyorsun? Dünya senin etrafında mı dönüyor? Beni işten kovan sendin. Şimdi de geri çağırıyorsun. Ve iş sıralamaya başlıyorsun bana dönüp dönmeyeceğimi sormadan. Eğer döneceksem de şartlarım olur.
Bak şey, benim bu pozisyonda olmamın sebebi senden bir adım ileriyi görebilmem. Değil mi? Ayrıca her şekilde döneceğini biliyorum. Bu da yeni maaşınla düzenlenen anlaşman. Maaşın miktarı seni bayağı şaşırtacak ve bu yüzden zaman kaybetme ve işine dön.
Ben bu ofise ancak tek bir şartla dönerim.
Neymiş o şart?
Şu hazırladığın anlaşmayı imzalamaya kimse zorlanmayacak. Ayrıca şu çıkarmaya çalıştığın işçileri Hindistan yasasına göre emeklilik yaşına kadar çıkarmayacaksın. Biliyorum, acele verilen kararlar genelde doğru olmaz. Bu yüzden sana on dakika veriyorum. Sakince düşünebilirsin. Hı?
Dur. Tüm şartlarını kabul ediyorum. Çünkü şu an kaybedecek zamanım yok. Lütfen şimdi şunu imzala ve işine dön.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.